Yeşilova Belediye Başkanımız sabah dört otuz beş sırasında kapısı çalınarak e, kendisi dışarıya çağrılmış. E, polis olduklarını beyan eden yalan ifadeyle çıktıklarında da e, şu an henüz kim olduklarını tespit edemediğimiz e, bir kişi ya da kişiler tarafından her iki diz ve ayaklarından kurşunlanmak suretiyle yaralanmıştır. E, aynı şekilde e, başkanımızın eşi de e, kurşunlara hedefine dahil olmuştur. Ancak şimdi şu an için herhangi bir hayati tehlikesi yoktur. Kontrol altındadır. Kendisine ve tüm partimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.